İki çocuğum var, spiral taktırmak istiyorum. Fakat spiral ile hormonlu spiral arasındaki farklar nelerdir? Hangisini kullanmak daha iyidir? Bunu ben de merak ettim.
Şimdi temelde aslında ikiye ayırabiliriz spirali. Bir hormonsuz, standart klasik spiral, bir tane de hormonlu. Hormonundan kastımız şu, spiralin uçlarında bir progesteron salgılayan bir ne diyeyim ataçman var üzerinde. Aynı bu kalpteki hani stentler vardır.
Hı hı.
Damarın orada tıkanmasını engelleyen aynı o şekilde çalışır. Özellikle ilaç salgılayan spiraller bizim birkaç grup var ki elimiz ayağımız ve gerçekten sadece doğum kontrolü değil, aynı zamanda kanaması çok olan kadınlar var. Çok ciddi şekilde kanaması olan kadınlarda tedavi amacıyla hem doğum kontrolü hem de aynı kadında kanamayı azaltmak için kullanırız.
Hı hı.
Bu kadınlar bir pet yetmez kanamaları için çocuk bezi kullanırlar. Bize şey derler mesela, hocam ben hani normal bir petle yapamıyorum. Bir çocuk bezi kullanmam gerekiyor. Hatta o günlerde bir toplantım bir şeyim varsa dışarıya çıkamıyorum derler. Burada hakikaten elimiz ayağımız. Bir diğeri de sizin başta sorduğunuz pelvik ağrı durumunda. Özellikle leğen kemiğinin orta kısmındaki ağrılarda bu çikolata kisti hastalığının rahmi tutan bir form var. Üzgünüm, ismi Latince adenomiyozis. Bunun Türkçesi yok. Çikolata kisti hastalığının rahmi tutan formu adenomiyozis. Ama bence bunu siz gene güzel söylersiniz.
Adenomiyozis. Adenomiyozis?
Süpersiniz. <laughs> Adenomiyozis'te de gene bu spiraller bizim elimiz ayağımız tedavide ön planda rahmi koruyan, ameliyata gitmeyi engelleyen bir seçenek. Doğum kontrolü amacıyla da standart spiralden özellikle bu spiraller çok daha başarılı olduğunu biliyoruz. Daha fazla koruma özelliğine sahipler.